Tüm kamuoyunun kısa bir süre önce basında görmüş olduğu görüntülerde kimyasal silah kullanımına dair belirli paylaşımlar vardı. Bu paylaşımların AKP-MHP iktidarı tarafından direkt reddiyle karşı karşıya kaldık. Bu bulguların aslında bir noktada araştırılması gerektiğini söyleyen aydın, gazeteci, hukukçu birçok arkadaşımız hakkında soruşturmalar başlatıldı ve tutuklamalar oldu. Bu görüntülerin aslında kanıtlanmasına dönük bir heyetin, bağımsız bir heyetin o alana gitmesi gerekiyor. Ki bunu talep eden kişiler de aslında yani talebini bu noktadan başlatmıştı. Çünkü kimyasal silah kullanımı hem savaş suçu hem insanlık suçudur. Bizler de buradan İzmir'den bölgede Silopi'de, Türkiye metropollerinin de İstanbul Taksim'de bir araya geleceği bir yürüyüş olacak. Yürüyüşümüzün şiarı Büyük İnsanlık Yürüyüşü. Çünkü insanlığa dair, canlılara dair yapılan bir katliam var ortada ve oradan tuttuğumuz bir bağlam üzerinden yürüyüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Ama bunun dışında işte demokratik kitle örgütleri, şahsiyetler, aydınlar bu noktada mevcut kimyasal silah kullanımının savaş suçu olduğunu dillendiren ve bunun açığa çıkmasını isteyen tüm topluma çağrımızı yaptık. O gün yani ayın 5'inde Marmara'ya doğru yola koyulacağız ve bir an evvel görüntüleri paylaşılan kimyasal silah kullanımının iddialarının da açığa çıkması noktasında taleplerimizi yükselteceğiz. İktidarın uzun yıllardan beridir kendi yürütmüş olduğu bir siyaset var ve bu siyasetin içerisinde iktidara dair ses çıkartan, alana çıkan, iktidarın istediği noktada söz söylemeyen herkesi kendi hedefine alan bir pozisyonu var. Bu şimdi yaşadığımız bir süreç değil aslında. Kayyumlar sürecinde de yaşamış olduğumuz bir süreçti. Kobani sürecinde de yaşamış olduğumuz bir süreçti. Gezi döneminde de yaşamış olduğumuz bir süreçti. Bugün de devamında işte şu an kimyasal silah kullanımına dair görüntülerin dillendirilmesi noktasında da o ayrıştırıcı politikasını insanları sindirip bastırıp gözaltı ve tutuklamalarla tehdit ve baş eğdirmeye dönük bir politikayı yürütüyor mevcut iktidar. Mevcut iktidar zaten kendini var ettiği nokta burası. Kendi varlığını güçlendirmek için Toplumun farklı kesimlerinden bu noktada Kürt Özgürlük Hareketi'ne dönük dayanışmayı gerçekleştiren herkese aynı boyutuyla saldırı gerçekleştiriyor. Ama tabii ki duyarlı halklar, bu sürecin farkında olan kitleler, demokratik kitle örgütleri, aydınlar sessiz kalmayıp sözünü söyleme noktasında geri adım atmamada ısrarcılar. Bu ısrar da elbette ki bu iktidarın daha fazla yol alamayacağı noktasındaki endişelerinin de olduğunu gösteriyor. Ve insanların haber alma özgürlüğünü kısıtlayan, basına yönelik saldırıları gerçekleştiren ve bu noktada özgür basına dönük gerçekleştirilen tutuklamalarda da basından haber almayı önünü kesmeydi. Bunları yaparak insanları hem toplumdan uzaklaştırma hem de mevcut var olan süreci takip etmesi noktasında engeller oluşturma. Ama elbette ki bu süreç böyle gitmeyecektir. Mücadelenin büyütülmesi, bir arada olma, acıyı ortaklaştırma ve yaşanan sürece dönük ses yükseltmeyle aşılabilecek bir durum.